Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Ramazan ayı geldi ve tabii ki bizim ders çalışma sistemimiz birazcık değişmeli. Nasıl çalışacağız bakalım. Sevgili arkadaşlar, ders çalışmak zaten biz öğrenciler için çok da kolay bir şey değil. Ramazan ayı geldiğinde bu iş biraz daha zorluyor. Yani oruç tutanlar için farklı bir durum söz konusu, oruç tutmayan öğrenciler için farklı bir durum söz konusu. Her ne kadar oruç tutmasanız da çevresel şartlardaki değişiklik sizi de etkiliyor. Peki biz bunları nasıl olumsuz olmasını engelleyebiliriz? Neden olumsuz olmasını engelleyebiliriz diyoruz? Çünkü Ramazan'da aç ve susuz kaldığımızda ister istemez metabolik bazı değişiklikler yaşıyoruz. Bu değişiklikler bizi ne yapacaktır? Zorlayacaktır. O zaman hadi bunu aşmanın yollarını öğrenelim. Öncelikle okullarınız var, çalışmalarınız var. Okullarınıza gittiğinizde muhtemelen yorgun oluyorsunuz. Oruç tutan öğrenciler için söylüyorum. Çünkü belki de sahura kadar oturdunuz, yemek yedikten sonra yattınız, midenizde bir şişkinlik var. Sabah kalktınız, okula gittiniz, okuldan sonra eve döndünüz. Saat üç, dört, beş artık bu civarlarda. Yoğun ders temposundan sonra eve döndüğünüzde tekrar ders çalışmak oldukça zordur. Bunun yerine ben iftar vaktine kadar dinlenmenizi tavsiye ederim. Yani gidin, yatın, uyuyun, iftar vaktine kadar vaktinizi geçirin. Ondan sonra iftarınızı yapın. İftarınızı yaptığınızda bir şeker seviyeniz yükselecek önce. Ondan sonra bir çayınızı kahvenizi için. Tekrar şeker bir dengeye gelsin. Ondan sonra dersin başına oturun. Günlük ders çalışma programınız neyse gün içerisinde bunu akşam saatlerinde yapmaya çalışın. Dersin başına oturun, derslerinizi çalışın, ödevlerinizi yapın. Eğer yapabiliyorsanız, hani uyudunuz ya, iftara ne kadar yakın tekrar uykuya, sahura özür diliyorum, ne kadar yakın tekrar uykuya dönerseniz sizin için o kadar iyi olacaktır. Yani oturabiliyorsunuz üçe dörde kadar oturun ama sabahleyin tekrar okul saatinde kalkmanız gerekiyor. Bunu unutmayın. Hocam ben öğlen uyuduğum için bana yetiyor diyorsanız amenna. Ama hayır, yetmiyorsa tabii ki erken yatıp yine erken kalkmanız gerekecektir. Çalışabildiğiniz kadar çalışın. Eğer sahura kadar çalışmayacaksanız, çalışamayacaksınız, çalışmanızı çok fazla parçalamamaya çalışın. Mesela akşam sekizde çalışmaya başladınız ama sahura kadar vaktiniz var. Bir saat çalış, yirmi dakika dinlen. Bir saat çalış, böyle bir program izleyebilirsiniz. Ama hayır efendim, sahura kadar çalışamam, ben on ikide birde on iki buçukta bırakacağım çalışmayı diyorsanız bir buçuk saat çalışın, bir on dakika ara verin. Yine bir buçuk iki saat kadar daha çalışın, bir on dakika daha ara verin. Yani maksat şu, burada ne arkadaşlar? Sinekten yağ çıkarmak. Vaktimiz belli, kısıtlı. Bu kısıtlı vakti ders çalışarak değerlendirmeye çalışıyoruz. Öyle değil mi? Normalde gün içine yayabildiğimiz bu programı artık sahurda, iftar sahur arasında sıkıştırmaya çalışıyoruz. Ama bazı geçerliliklerimiz var, yapabileceğimiz şeyler var, yapamayacağımız şeyler var. Şimdi ben sahura kadar oturamam. Sahura kadar oturursam eğer ertesi gün okula kalkamam. O zaman ne yapmak zorundayım? on iki on iki buçukta yatmak zorundayım. E arada ders çalışacak üç dört saat vakit var. O zaman yoğun bir ders, azıcık dinlenme. Fakat hayır, sahura kadar oturuyorsanız eğer kısa dersler, kısa dinlenmeler, kısa dersler, kısa dinlenmelerle bunu götürebilirsiniz. Bunlar oruç tutan öğrencilerimiz için geçerli. Oruç tutmayan öğrencilerimizi de Tavsiyemiz şu: okuldan gelir gelmez bir yarım saat, bir saat dinlendikten sonra iftara kadar verimli bir çalışma geçirin. İftara kadar verimli bir çalışma yaptınız ya, ondan sonra ailenizle beraber Ramazan akşamınızı geçirin. Belki sohbetler edersiniz. İşte Ramazan akşamlarının verdiği o manevi havadan istifade etmek, ailenizin yanında olmak isteyebilirsiniz. Ya hayır hocam, ben Ramazan sonrasında da iftar sonrasında da ders çalışmak istiyorum derseniz hay hay iftar sonrasında ders çalışmaya geçebilirsiniz. Şunu da yapabilirsiniz. Yine siz de oruçtan arkadaşlarınız gibi okuldan geldikten sonra çok yorgun olabilirsiniz. Öyleyse bir iki saat bir dinlenmek, uyumak isteyebilirsiniz. Hay hay. Uyuyun ama ondan sonra ders çalışmaya başlayın. Sadece benim üzerinde özellikle durmak istediğim şey, oruç tutarsınız tutmazsınız, ailelerinizle beraber yemek yemeye çalışın. Ben kendi çocuklarım da olduğu için ailece bir arada sofrada oturup yemek yemenin tadı hiçbir şeyde yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla manevi olarak da kendinizi güçlü hissetmeniz için özellikle buna dikkat edin lütfen. Oruç tutun veya tutmayın. Evde oruç tutulsun veya tutulmasın. Akşam yemeklerini bir arada yemeye gayret edin. Evet, sadece bu Ramazan değil, birçok Ramazan'da beraber olacağız. Kendinize iyi bakın. Hepinize başarılar diliyorum.